Antalya Orman Bölge Müdürü Vedat Dikici, kuraklığın ve poyrazın da etkisiyle geçen hafta il genelinde çıkan 22 yangında toplam 80 dekar alanın zarar gördüğünü açıkladı.
Bir hafta sonunda 22 tane yangın, 3 gün hiç durmayan bir poyraz ve 45 gündür hiç Antalya gibi bir yere yağmur yağmıyor. Yani işte Kırkikindi yağmurları derlerdi. Nisan'da, Mayıs'ta her gün mutlaka bir yağmur olurdu. Ama düşünün 40 gündür hiç yağmur almadık. Her şey kurudu artık. Yani şu anda hafta sonu, geçirdiğimiz hafta sonu ağustosun ortasındaki bir hafta sonu oldu. O açıdan çok daha dikkatli olmalıyız. Zaten bu iklim değişikliğine karşı mücadele edeceksek ormanlarımızı korumalıyız, ormanlarımızı arttırmalıyız. Başka yolumuz ve çaremiz yok.
Meteoroloji kayıtlarına göre yaklaşık 45-50 gündür bölgenin hiç yağmur almadığını belirten Antalya Orman Bölge Müdürü Vedat Dikici, bu durumun yangın riskini artırdığını açıkladı.
Önümüz kurak bir mevsimden geliyor. Zor bir yaza doğru gireceğimizi düşünüyoruz. Onun için bu yaz çok daha dikkatli olmamız gerekiyor.
Dikici, orman yangınlarıyla mücadelede devletin büyük gayret sarf ettiğini açıkladı.
Sadece Antalya Bölge Müdürlüğü için bu yıl devletimiz 4 tane söndürme helikopteri tahsis etti. Bir tane uçak Haziran başı itibariyle o da geliyor. Bir tane söndürme helikopteri var. 190 tane karada aracımız var. 106 yerde konuşlanıyoruz. Yangınları erken haber alabilmek için, gözetleyebilmek için bu yıl ihaleye çıktık. Bir tane İHA uçuracağız.